Sen Nihat mı atsın?
Enhar iki sanki daha iyi. Bence beraber atsın.
Tamam hadi beraber. Lokman abi saysın. Bir.
iki, üç. Bırakın. Enhar içine vur, bastır.
Nihat çekil oradan Nihat.
Sen de bastır. Evet. Bence Enhar'ınki çok güzel oldu.
Uzun sürdü bu sefer değil mi?
Evet. Mentoslar çok güzel oldu.
Hadi Lokman bekliyoruz.
Geliyor.
Enhar geliyor.
Tamam.
Koyayım mı?
Bak. Koy.
Bu gerçekten çok iyiydi.
Baya baya
Or.
Bastır bastır Enhar bastır.
Bastır Enhar. Biraz daha bastır.
Hadi Enhar.
Tamam. Enhar'ınki de çok güzel oldu.
Çok güzel oldu ama Lokman bence gerçekten gazozda çok daha
Yükselmedi ama
Bana bu kadar.
güzel etki yaratıyor.
ediyor.
Evet evet Enhar.
Hadi Nihat Eymen'inki geliyor sırada. Koy bakalım Nihat Eymen ondan.
Hadi Nihat hadi Enhar. Bu neden bu kadar etki etmedi Lokman?
Kola da pek fazla etki etmedi ama gazoz bayağı iyi.
Evet.
Bence evet gazoz. Aa Lokman oluyor gerçekten.
Evet, o zaman biraz kıralım.
O zaman evet Lokman bence bunu şey yapalım. Biraz fazla kıralım.
Kır, koyma koyma. Kıralım biraz.
Lokman. Evet hazırız.
Hazır mısınız? Geliyor.
Hazırım.
Lokman çabuk ol ama. Hadi Lokman.
Bayağı bir yükseldi.
Ya bu çok iyi ya. Gerçekten bu çok...
Nasıl oldu?
Evet ama bu daha güzel.
Ben de koyayım. Çok çok.
Hadi Nihat. Evet.
Oo, çok güzel.
Lokman, Lokman abi yine
En son büyüğünü, en son büyüğüne
Evet.
karıştı.
beraber. Hadi koyun.
Aynen Enhar bekle dur.
Koyun hadi.
Tamam hadi kat.
Fazla fazla koy.
Çabuk Lokman çabuk çabuk.
Oo.
Oo.
<laughs> Koy koy.
Bu, tamam.
Koyayım ben bir saniye.
Hadi Nihat çabuk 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 çabuk.
Koy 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 koy.
Hadi Nihat. <laughs> Tamam yeter katma. Tamam artık onu büyüğüne katalım. Tamam kat sana.
Hayır bekle, ver bana.
Enhar sen de bu tarafta izle. Nihat hemen sen Lokman abinin yanına geç.
Arsa. Şimdi bakalım.
Şimdi Lokman abine kapat Lokman kapat kapat kapat.
O.
Aa Lokman kapat. <laughs> Lokman çalkalı şimdi hemen. Ya başlayın Lokman hadi.
Bu bayağı bir köpük.
Hadi Lokman.
Geri çekilelim mi? Bence kolayı biraz yana alayım ben.
Evet.
Hazır mısınız?
Biz hazırız.
Hazır mısın? Bu çok iyiydi.
Gerçekten bu çok güzeldi.
Bu şekilde koy bakalım.
Çok hızlı olman lazım Nihat hemen çabuk.
Aynen.
Koydum.
Hadi Lokman.
Evet.
<laughs> Çok iyi.
Çok iyi oldu.
Lokman sakın bırakma.
Patlatayım mı?
Bir saniye, hayır. Bir saniye.
<laughs>
Evet. Nasıl ama? Bunlar patlatabilirsin.
Enhar patlatsın mı Lokman? Enhar patlat patlat.
Patlat. Oo.
Şimdi ne yapıyorsunuz Lokman?
Evet, şimdi toz olan mentoslarımızı huni eşliğinde kol balonun içine döküyoruz.
Balonun içine değil mi?
Açıyorum ben.
Biraz fazla geldi sanki. Bence biraz bekleyin Nihat hemen.
Girecek ama.
Tamam.
Bu üsttekiler biraz büyük, fazla kırılmadığı için biraz zor geliyor.
Evet.
Tamamdır.
İstersen biraz çalkala Lokman. Heh, evet.
Evet, bayağı doldu.
Doldu mu?
Abi bizim öyle olmasın.
Çok güzel oldu.
Kalanı istersen direkt onun içine boşaltabilirsin Lokman. Huni ile.
Bir saniye.
Evet. Aynen, zaten her türlü orada yine kullanılacak.
Evet.
Lokman bakabilir miyiz balonumuz ne kadar doldu?
Doldu. Balonumuz tam doldu.
Bakabilir miyim?
Evet.
Evet. Gerçekten.
Şimdi hadi hemen tut balonumuzu.
Tuttum.
Gazozumuzu açalım.
Evet.
Sert oldu birazcık balon.
Evet ama çok güzel olacak.
Lokman biraz çabuk olman lazım bence bunda da.
Havaya gelecek çünkü.
Evet Enhar.
Kapat birazcık.
Şimdi
Hadi Lokman.
gazozu tutun.
Nihat için bekle şimdi, biraz bekle şimdi Lokman abi oraya fışkıracak.
Evet, şimdi bak oldu.
Bakalım bu nasıl olacak? <laughs> Lokman oraya tut Lokman, istersen oraya tut. Sen oraya tut bakalım. <laughs> Gerçekten bu da çok iyi
Nasıl ama?
Patlatıyor.
oldu.
Bir saniye istersen bekle. Nasıl şişti balonumuz? Çok güzel oldu değil mi?
Bence çok güzel, bu da çok iyiydi.
Patlatı.
Evet.
Lokman üçten geriye sayar mısın bizim için?
Sayalım mı? üç, iki, bir, patlat. Oo.
Oo.
Bu da çok iyi oldu.
Şimdi bende. Bir, iki, üç.
Başlayalım. üç, koyuyorum.
Patladı.
Hazır mısınız?
Enhar dikkat et üstüne. Evet Lokman.
Ama.
Hadi Lokman.
Oo.
<laughs>
Çok iyiydi.
Gerçekten bu.